Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri bugün Kahramanmaraş'ta tarihi bir hamama getirdim. Tarihi hamam dememin sebebi yıllardır toprağın altında saklanarak gizlenen bir hamam burası. Yahudi döneminde kullanılmış, Ermeniler döneminde kullanılmış, Hristiyanlar döneminde kullanılmış bir hamamdır burası. Burası bir dönem hamam olarak kullanılan, bir dönem sığınma olarak kullanılan bir tarihi bir yapıdır. Burayı göç göç olaylarında, yani bir dönem burada kaçan insanlar sayesinde buranın içerisini toprakla kapatıyorlar. Toprakla kapatılan bir yeri ondan sonra altı olduğu gibi tamamen sağlam ve konulmuş bir şekilde duruyor. Size şimdi gelin hamamı gezdireyim. Burası hamamın dinlenme alanı. Hamamdan çıktıktan sonra o zamanın insanları burada dinlenirler. Şadırvanlı, havuzbaşı ve insanların dinlendiği bir alanmış burası. Buradan sonra hamamın içerisi, özellikle hamamın içerisi diyorum ki tamamen korunmuş. Üstü toprakla, dediğim gibi yığma toprakla, hani Göbekli Tepe gibi yığma toprakla saklanmış bir yer burası. Kameraman arkadaşımız gelsin, hamamı daha rahat, daha güzel bir şekilde gösterebilirim. Yine tarihin Mezopotamya tarafından saklanan bölmesi dediğim gibi hani sığınak olarak kullanıldığını söylemiştim. Kameraman arkadaşımızdan kamerayı alayım bir dakika. Burası hamamın yine özel bölmeleri. Saraydan gelen, sarayın işte dönemin sarayında kraliçeler ve Elizabethler gibi kraliçeler falan buralarda hamamını yaparmış. Şöyle vereyim yine kameraman arkadaşımıza. Evet, keşif zaten burada başlıyor. Yine dediğim gibi rivayet o ki üzerisi zaten yine göstereceğim yani benzerini. Üzeri toprakla bastırılmış, yığma yapılmış, kapatılmış. Yani burası bir arsa olayı olmuş. Burada ev yapılmış, üstünde kullanılmış, evler inşa edilmiş. Alt hiçbir şekilde bozulmadan aynı fizik yapıyla sahip bir şekilde korunmuş, kendini korumuş burası. Bir dönem rivayeti odur ki kale, Kahramanmaraş Kalesi'nin altında sığınak girişler var. Sığınak girişinden giren o dönemin kraliçesinin ya da işte sarayın önde gelen kişileri o sığınaktan gizlenerek, yani o sığınaktan şehre girmeden, Ulu Cami'nin üst alt paralel yoldan gelerek direkt hamamın oraya çıktığını söyleniyor. Tabi bu rivayettir. Burada bir gerçek olay ve şu diye bir şey yok. Burada yine hamamını yaptıktan sonra buranın sığınağından tekrardan kaleye geçiyor. Burası göbek taşı. Burada göbek taşı olarak zamanı ve tarihi gördüğünüz gibi göbek taşı. Bunun altında ısıtma boruları var. Isıtma borularından gelen su bunun altında dolanarak tekrardan burada gurnelere geliyor. Gurneler insanların hamam yaptığı, banyo yaptığı yer. Yine tarihi özelliğiyle kameraman arkadaşıma kamerayı alayım. Taşların özellikleri vesairesi her şeyi burada sapasağlam durmaktadır. Görüyorsunuz. Burada kazan dairesi. Yani dönemin bildiğimiz böyle o dönemin ısı dönemi dediğimiz dönem. Kazan dairesi böyle bir dönemin bölümü var. Burada yanan ateş içerisinden geçen borulardan gurnelere, göbek taşlarına su gönderiyor. Gönderen su borusunda o taş boruların içerisinde ısınarak gidiyor. Burada o dönem ateş yakılıyormuş. Yine ayrı bir gurnemiz var, büyük bir gurnemiz var. Yani günümüzdeki hamamın hemen hemen her şeyle aynı gibi duruyor. Size şimdi de kameraman arkadaşım beni takip etti. Buranın dışarıdan görünüşünü göstereyim. Aman dikkat edelim. Şimdi ben kamerayı teslim alayım. Dediğim gibi sığınak bölümü görüyorsunuz. Hala aynı dokuda. Hiçbir bozulma yok. İçeri gireceğim ama biraz tehlikeli olduğu için girmek istemedim. Evet, nasıl tarihini koruduğunu gelirsek tarihi bu şekilde korumuş. Yani yığma toprakla üzeri toprak baskı katmanlar şeklinde örülmüş. Burası nasıl açığa çıktığını sorarsanız da burası depremden sonra bu şekilde Bir yapı ortaya çıkıyor. Bir araştırma yapıldığında Ermeniler kiliseler bir dönemde kilise olarak kullanılmış tabii ki burası. Bir rahibe bir tapınağı olarak kullanılmış. Düşünsene, bunun altında sığınak yapılmış. Yani hamam kapatılıp bir sığınak olarak kullanılmış. Bir dönemin Yahudileri, bir dönemin Ermenileri, bir dönemin Hristiyanları buralarda kendi dinlerini icra etmek için ya da kendilerini koruma altına alabilmek için böyle yerlerde saklanmışlar. Üstü toprakla kapatılıp aylarca, yıllarca burada bekleyip ondan sonra göç göç kaç olaylarında tahliye ediliyorlar. Evet. Kapanışı yapalım. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Siz buraları biliyor muydunuz peki? Görüşmek üzere.